Arkadaşlar, ben birkaç ay önce kemana başladım ve kemanı çok ama çok sevdim. Sizlerle yine çaldığım şarkıları yüklemeye karar verdim. Ama kemanımı çaldıktan sonra lütfen yorumlar kısmına şöyle güzel olmuş, şöyle kötü olmuş, şuraya ekleyebilirsin, mi telinde şuraya falan yapabilirsin gibi örnekler verdim size. Lütfen öyle yorumlar yazın. Hemen o zaman bir tane şarkıyı çalıyorum sizlere. Kemanımı alalım. Size arkadaşlar tek başına çalacağım. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, eğer keman videomu beğendiyseniz yorumları yazın ve abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.